Merhaba arkadaşlar. Bugün size Turksat dört A ayarının nasıl yapılacağını anlatacağım. Ee, bizim uydu alıcımız Next. Ee, sizde herhangi bir uydu alıcısı olabilir. Farklı bir uydu alıcısı. Bu her uydu alıcısının için aynı aslında. Ee, s- gidilen yol da aynı. Sadece yazılan yazılar ya da ulaşabileceğiniz yerler farklı yani. Ee, bunun için öncelikle e, T P nedir? Bunu bir açıklayayım. T P şudur. Ee, size bir frekans verirler. Ee, burada sembol oranı vardır. Frekans numarası vardır. Ee, bunları girersiniz ve girdiğiniz anda mesela Kanal D veya Euro D aynı anda e, uydunuza tanımlanır. Ee, bunun için öncelikle kanal eklememiz gerekiyor. Ama hani sizde Turksat üç A hayat tanımlı kanallar varsa o kanalları silmeniz gerekiyor. Kanalların hepsini silin. Ee, önemli değil. Ee, çünkü yeni kanal ekleyeceğiz. Ya herhangi bir kırk iki derece yayını yapan uyduya kanal ekleyebilirsiniz. Bu fark etmez. Çünkü biz e, Turksat dört A'nın frekansını gireceğiz yani. Burada manuel arama yazıyor zaten gördüğünüz gibi. Uydu seçimi var benim kanalımda. Sizin e, uydunuzda öyle bir şey olmayabilir. Buradan şöyle yapacağız. Turksat bir C, sizde üç A, dört A artık ne yazıyorsa o fark etmez. Yeni T P ekleyeceğiz. Yeni T P yazacağız. Yani şuralar sıfır sıfır olacak. Şurada herhangi bir şey yazmayacak. Ee, buradan bize Turksat, e, iki ayrı kombinasyon veriyor. Bunlardan biri on bir bin sekiz yüz kırk dört, e, frekansında. Sembol oranı da iki bin iki yüz yirmi iki. E, dikey veya yatay olmasını, bunu vertikal yapacağız bu şeye göre. E, feci de üç bölü dört yapacağız. E, farkındaysanız kalite yüzde yüze çıktı. Seviye altmış dokuzda. Bu, e, bunu, bununla farkındaysanız OK, e, bastığınızda taramayı başlat veya sizde farklı bir şey olabilir. Kumandanızın ok tuşuna basabilirsiniz ya da, e, sizin için renkli tuşlardan biri taramayı başlatıyor olabilir. Bu, e, bunu altta yazan yerden öğrenebilirsiniz. Bunu tarattığınız anda zaten TürkSat'ın, e, tanıtım kanalını tanıtmış olacaksınız ve uyduya bağımlı olan bütün kanallar inmiş olacak. E, diğer oran, oranı da söyleyeyim size. on bir bin yedi yüz kırk yedi, e, sembol oranı da yirmi yedi bin beş yüz.
Burada horizontal olacak. Ee, bu yatay demek. Bu da beş bölü altı olacak fec oranı. Bunu da böyle yaptığınız zaman farkındaysanız kalite yine yüzde doksan dokuz yüz arası oldu. Ya burada T P kayıt veya T P silme falan demenize, dememeniz lazım. S- Taramayı başlat diyebilmeniz lazım. Bu ayrıntıya dikkat edin. Ee, bunun dışında başka bir şey yok. Hepinize iyi günler diliyorum. Kendinize iyi bakın.